Cenab-ı Hak Rezzaktır. Şu halde rızkımızı çiftten, çubuktan, tarladan, ticaretten, memuriyetten, zeytten, amrdan beklemek ve bilmek şirktir. Rızkımız bunlardan değil, bunlar sebeptir. Bunlar sebep. Rezzak Allah'tır. Bunların eliyle verir. Verir. Sonsuz kudretini gösteriyor. Misal bakıyorsun ağaç, odun, odun, eğri büğrü bir odun, ağaç. Allah-u Teala öyle eğri büğrü bir odundan öyle güzel nar veriyor, elma veriyor, ayva veriyor, kokusu mest ediyor, tadı mest ediyor, rengi mest ediyor. O narın bittiği noktaya bakıyorsun, eğri büğrü bir ağaç. Nar olmasa misal o ağaç bir işe yaramıyor. Odun oluyor, yakıyorsun. Ateşe atıyorsun. Meyvasından birçok şey oluyor misal. Birçok şey oluyor. Faydalı şeyler oluyor yani. Ecza sahasında kullanılıyor. Kimyada insana vitamin oluyor. Belli hastalıklara ilaç oluyor. İnsan yiyince işte elmanın şu faydası var, armudun bu faydası var. Ama kimse ağacı yemiyor. Elmanın bittiği ağacı yiyeni gördünüz mü? Yok. Halbuki o ağaçtan verdi onu Cenab-ı Hak. Ağaçta bitti. Ama ağacı yemiyoruz. Onu yakıyoruz. Bir işe yaramıyor. Evet. Rezzakiyetini gösteriyor. Kaide böyle. İşte senin üzerinden rızkını temin ettiğin şeyler. La teşbih o ağaç gibi. Ağacı yemeye kalkma. Şirk olan bu yani.